Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yepyeni bir otobüs simülatör videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyunun online'dan tekrardan devam edeceğiz. Hemen girişimi yapacağım. Ee, Kayseri ve Kahramanmaraş. Daha doğrusu Kahramanmaraş Kayseri yapacağım. Daha sonra Kayseri Kahramanmaraş seferi yapacağım. Acaba otogarlar orijinal mi bilmiyorum. Şuradan seçimlerimizi yapıyoruz. Saat. Oyun bug'a girdi. Heh. Düzeldi dostlar. iki dakika hemen şey yapayım. on bir ayarlıyorum. Açık havayı ayarlıyorum. Tamam. Evet, Kahramanmaraş'tan Kayseri'ye geçeceğiz. Online'ı şimdi arkadaşlar şöyle, ben tam sürüm oynamıyorum. Benim eski sürüm hileli versiyon olduğu için her gün farklı e, oyunun e, videosunu arkadaşlar çektiğim için farklı araçlar kullanmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden mecburen oyunun hileli versiyonunu indirdim. O da eski sürümde kaldığı için mecburen dokuz yüz elli bir K'm var. O yüzden online'a kimseden gelmiyor. Gelse güzel olur. Ama geleceğini zannetmiyorum. Çünkü aynı sürümde değiliz. Çoğu kişi güncel sürümü oynuyor. Benim eski sürüm, o yüzden online'a kimse girmiyor. Evet, on saniyemiz var. Kahramanmaraş'tan Kayseri'ye gideceğiz. Bakalım otogarları nasıl? Orijinal mi bilmiyorum. Orijinal olan e, otogar kendini belli ediyor arkadaşlar. Hem ismiyle hem işte görünüşüyle direkt tak diye kendini belli ediyor. Evet, süremiz de doldu bu arada. Baba sen çık gelmiş. Evet. Evet, sanırsam orijinal otogar dostlar. Bakayım bir dakika. Sanırsam orijinal. Evet, Kahramanmaraş'ınki arkadaşlar orijinal otogar. Evet, Kahramanmaraş otogardayız dostlar. Orijinal otogardayız. Kayseri'nin de büyük bir ihtimalle o zaman orijinaldir diye tahmin ediyorum. Yeni bir aracımız var. Yeni yapılandırdım.
Evet dostlar, yanaşıyorum. Olmadı.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ha, şimdi oldu. Tamam.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yine bu otobüs. Aa, biz araç seçmedik. Ben araç değiştirmedim dostlar. Ben değiştirdim zannettim ama değiştirmedim. Neyse, bir sonraki bölüm ben yeni araç almıştım videodan önce. Yapılandırdım falan. Ama almayı unutmuşum. Sıkıntı yok. Bir sonraki bölüm onunla oynarız. Lan hayır. İnşallah telif yemem. Gerçi ses çıkmadı fazla ama. Olsun.
Rota oluşturuldu.
Evet, çıkalım yola.
Rota oluşturuldu.
Bakalım Kahramanmaraş otogarımız orijinal. Bu arada tersten çıktım. Burası kapı açmayacak bana. Dostlar geri geliyoruz. Geri çıkıyor, geri çıkıyor. Evet bakalım. Çıkıyoruz. Bizim öbür yola girmemiz lazım. Biz ters çıktık sanırsam. Abi Kahramanmaraş otogarı niye bu kadar ters? Geri geliyorum bu arada. Aha, sıkıştık.
Şuradan kendimi yola atsam olur herhalde. Dur şuradan çıkacağım dostlar şimdiden yola. Bekleyin. Bakın şimdi nasıl çıkıyorum. Şuradan kendimi direkt yola atıyorum bakın. Hop. Aha da yola attım. Biz tersten çıktık ama olsun. Önemli değil. Sonuçta yola çıktık. Evet, şurada hızımızı sabitleyeceğiz. yüz yedidir. Mesafemiz zaten kısa. iki yüz küsür kilometremiz var. Burada trafik kilit çarpacağız. Çarpacağız. Çarpmamız gerekiyordu zaten. Öyle bir hızla girdik ki şurada makaza girsek diyecektim. Yol daralıyormuş.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağım da bu trafik çok yoğun ya. Ha şu geçen araç gibi araç almıştık dostlar. O kırmızı aracın aynısından almıştık. Lan bu önümüzdeki gitmiyor abi. Bassanıza işte ya. Bir de korna çalıyor. Çekil. Oo. Baya kötü çarptık ama sıkıntı yok. Altı çok kötü vurduk. Neyse sorun yok ya. Takmıyoruz abi biz böyle şeyleri. Bakalım Kayseri otogarımız orijinal mi bilmiyorum. İnşallah orijinaldir. Kayseri'de görmüş oluruz. Ben bir ara dostlar yüksek kalitede yayın alıyordum. Videolar baya kasıyordu. O kaliteyi düşürdüm. Şimdi sefer de görüntü baya kötü oldu ya. Allah yine çarptık. Açlıkları düşüyor. Bir ikram dağıtacağım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Mavi kendini tut.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Korna bakta bende duyulmuyor ya. Lan kapı açık mı kalmış? Unutmuşuz abi. O kadar da kilometre yol geldik. Kapıyı niye açık bıraktık? Abi üst üste video çekiyorum dostlar bu aralar, zaten biliyorsunuz önceki videolardan. Bayağı yorgunluk var. Yani iki gün içerisinde ben iki aylık video çıkarttım diyebilirim. Yani hakikaten iki aylık video hemen hemen çıktı diyebilirim sizlere. Bazılarını atmayacağım. Bodozlama ben nasıl oraya çarptım. Şuradan kendimizi atıyoruz. Şimdi buraya yavaş dönmemiz gerekiyor. Yine çarpacağız çünkü aracımız uzun. Ben aslında kısa bir araç seçmiştim. Bu yolu biliyordum. Ayda. Otobüste tuvalet yok efendim. Biz aracı değiştirmeyi unuttuk. Biz normalde bugün farklı bir arabayla gezecektik. Farklı bir araçla seyahat edecektik ama uzun araç yüzünden başımıza gelmedi kalmadı. Hasara bak abi, araç Kayseri'ye kadar dayanmayacak. Gerçi geldik lan, otuz yedi kilometremiz varmış. Evet, Kayseri'ye bakalım orijinal otogar mı? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Kasım şey Kahramanmaraş orijinal otogardı. Kasımpaşa nereden çıktı anasını satayım. Vallahi çok yorgunum artık. Şey yaparsınız siz. Anlarsınız. Şu silecekleri bir kapayım. Dikkat dağıtıyor. Evet, Kayseri otogara geldik. Büyük bir ihtimalle orijinal gibi duruyor. Ana biz yolu kaçırdık. Yok la, ilerideymiş. Ben buradan giriliyor zannettim de. Gerçi buradan da giriliyor. Burası sanırsam otogara ayrı bir yol. Şuradan dümdüz devam edecektik. Neyse bir şey olmaz. Şuradan gireriz.
Evet, bakalım Kayseri otogarımız nasıl?
Varış noktasına ulaştınız.
Sanırsam galiba orijinal. Şimdi anlarız. Eğer Kayseri Mayseri otogarı falan yazıyorsa orijinaldir. Yani girişi orijinal gibi duruyor da aracın anasını ağlattık. Araç paramparça oldu. Yolcu memnuniyeti de düştü tabii. Biz bu sefer baya kötü alacağız. Bakıyorum. Sanırsam orijinal otogar arkadaşlar. Bir bakalım. Sanırsam dediğim gibi orijinal. Şurada bir yerde Kayseri Mayseri yazısı var mı? He, Kayseri Şehir Terminali. Arkadaşlar orijinal otogar. Durun ben sizlerle beraber iki dakika şurada bir kapak fotoğrafı için, kapak resmi için bir adet fotoğraf çekelim. Şu Kayseri Şehir Terminali'nin orada. Aracı yine yıkatmayı unuttuk. Yine böyle pis pis çekeceğiz ama olsun. Şöyle tam yazının yanına denk gelip yazıyla beraber bir fotoğraf almak istiyorum. Ha bak böyle güzel. Böyle mükemmel bir ekran resmi alırız. Dur şimdi bir dakika. Şuradan ekran resmini açıyor he. Bir dakika açamadım. Heh. Tamam, devam ediyoruz. Şunu tutalım. Direksiyonu çevirdim, bastım. Basamadım. Elim direksiyondayken olmuyor ama algıladı galiba. İnşallah çekmiştir. Her ihtimale karşı dostlar. Bir tane de ben böyle çekeceğim. Bak ya. Aa, burada da var zaten. Ben niye o kadar uğraşıyorum? Tamam. Fıstık gibi bir ekran resmi aldık dostlar. Bir de şöyle lastiği çevirmiş şekilde alalım. Tamam. Şimdi yolcularımızı bırakalım. Evet. Bugün de Kahramanmaraş Kayseri yolculuğu yapmış olduk.
İnternet Wi-Fi'yi şeyi kapatıyoruz. İnternet şey e, radyoyu kapatamadım. Aynayı kapattık. Bagajı açalım, kapılarımızı açalım ve bugünlük videomuzun da sonuna gelmiş olalım dostlar. Arkada güzel bir camimizle Kasımpaşa şey Kahramanmaraş, ben niye ikide bir e, Kasımpaşa diyorum. Neyse, Kahramanmaraş ve Kayseri arası on dakika elli yedi saniyelik bir yolculuk yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyse de aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.